Değerli izleyenler, Van Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Avukat Suat Tunç bir sonraki dönemde daha fazla öğrenciye burs vermeyi amaçladıklarını söyledi. Tunç, Van Vakfı'nın düzenlediği programda VanGölü TV'ye konuştu. Tunç'un ardından da Antalya Van Vakfı Şube Başkanı Ayhan Yıldırım mikrofonlarımıza konuştu.
Merhaba, Suat Tunç, avukatım İstanbul'da.
Van Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Avukat Suat Tunç, bir sonraki dönemde daha fazla öğrenciye burs vermeyi amaçladıklarını söyledi.
Bir salonda bulunan aslında hem gençlerimiz hem de onlardan 2-3 kuşak öncesinin iş adamları bir arada bulunmakta. Biz daha çok bu kuşakları bir araya getirmek amacıyla, kaynaştırmak amacıyla böyle bir proje düzenlemeyi uygun gördük. Öğrencilerimize burada burs veriyoruz. Bu burs veren iş adamlarıyla buradaki öğrencileri, bursiyerlerimizi bir araya getirmeye çalışıyoruz. Amacımız her iki kuşağı bir araya getirip buradaki başarı hikayeleriyle onları tatmin edici bir noktaya ulaştırabilmek, kendilerinin de bu başarı hikayelerini gerçekleştirebileceklerine dair onlara bir ideal bir ufuk sunmak. Aynı zamanda bu projeyi daha böyle görünür hale getirip bir sonraki dönem için daha fazla katkı almak ve daha fazla Vanlı öğrenciye burs vermek, onların eğitim hayatında onlara dokunmayı amaçlıyoruz.
Tunç, Van Vakfı'nın düzenlediği programda VanGölü TV'ye konuştu. Tunç'un ardından da Antalya Van Vakfı Şube Başkanı Ayhan Yıldırım mikrofonlarımıza konuştu.
Bugün bu organizasyonu organize eden Van Vakfımız Yönetimi Kurulu değerli Başkanı Nizamettin Bey ve burada burs verdiğimiz öğrencilerimizin vesilesiyle bulunmaktayız. Aslında Antalya'da oturuyoruz. Antalya'da da biz 46 tane öğrencimiz var burs verdiğimiz. Burada İstanbul'da da gördüğümüz iş insanlarımıza gerekli önerilerimizi sunduk. Gerekli yapma öğrencilerimize de gerekli nasihatlarımızda bulunduk. İnşallah bu vesileyle başkanlığımızın ve yönetim kurulunun düzenlemiş olduğu bu organizasyonda inşallah gelecekte geleceğimizi vaat eden çocuklarımıza yol açmış oluruz. Gelecekteki geleceğimiz olan insanlara da yol açmış oluruz.